Merhabalar. Ben Erotik Altan. Yanımda
Allahsız Altan.
ve yanımda ve bugünkü konuğumuz alternatif müziğin anası, pirlerin babası, fakirin Zeynep Bastığı değil, Zeynep Bastık'tan daha iyi.
Altan.
Zor bulduk getirdik. Selin Sevil var. YouTube hesabı Selin Sevil.
Merhaba.
Evet Selin, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Açık Altan, Kompresör Altan, Allahsız Altan. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, bomba gibiyim ben.
İyiyiz hamdolsun.
Hamdolsun. Allah'a şükürler olsun.
Allah'ıma bugünleri de nasip etti 4. bölümü. 4 değil mi bu?
4.
Bu 4.
Heh, bayağı uzun süre oldu yapmayalı. <laughs> Kaç ay?
Evet. Bugünkü konumuz kenevir. Kenevirin faydalarından konuşacağız, bahsedeceğiz. Öncelikle ben sorayım. Zararlarından da konuşacağız bu arada. Erotik Altan'a sorayım.
Sor.
Kenevir nedir?
Şimdi kenevirden bahsetmeden önce bir açıklama yapayım. Şu an şurayı bir reklam olarak düşünebilirsiniz. Konuğumuz Selin Sevil'in YouTube hesabı Selin Sevil, takip ederseniz sevinirim. Alternatif müzik, ürettiği müzikler, yaptığı içerikler gerçekten çok hoş. Takip etmenizi önemli isterim yani.
Abone ol, abone ol, abone ol.
Evet, subscribe. Şimdi
Ben de teşekkür ediyorum şimdiden.
rica ederim. Şimdi kenevir nasıl bir şey? Nasıl bir madde? Latincesi cannabis olan güzel bir madde. Açıkçası biraz böyle imajı zedelenmiş bir madde. Çok hani üzerine şey yapmışlar işte. Sen zararlısın, zararlısın deyip. Ama öyle değil. Bundan işte ip yapılıyor, araba yapılıyor, biyogaz yapılıyor. İsterseniz Allah yapabiliyorsunuz falan. Allah tövbe haşa. Yani bir sürü şey yapılabiliyor. Çok yararlı bir madde. Hatta neredeyse 80'li yıllara kadar çoğu şeyin ham maddesi olarak üretilen bir madde, giyim sektörü olsun filan. Bu konuda güzel bir madde ama imajı zedelenmiş. Sen ne düşünüyorsun Selin?
Ben imajının zedelenmesinde haklılık payı olduğunu düşünüyorum sevgili Altan. Çünkü zararını birebir arkadaşlarımda gözlemlemiş olduğum bir maddedir kendisi. Tabii ki diğer alanlarda çok faydalı olduğunu ben de biliyorum. Kenevir ipinden aşırı derecede kreatif şeyler yapıldığının farkındayım. Ben de zamanında kullandım onu, çok iyi bir şey.
Ne yaptın mesela kenevir ipinden?
Bardak altlığı yapabilirsin ondan. Ondan sonra çaydanlık için falan altlık yapabilirsin. Küçük dekoratif halı bile dokuyabilirsin yani. O çok iyi bir şey. Sert bir madde. İp olarak çok sert.
Yani sürekli bardak altlığı üretiyoruz bununla. Çok yararlı. <laughs> Biramız dökülmesin. <laughs>
Zararlı bir maddeyle başka bir zararlı maddeyi. <laughs>
Böyle kombinleyince ultra zararlı oluyor moruk.
Ya şimdi ben biraz bahsetmek istiyorum bu konu hakkında. Kenevir yağından birkaç tane asitik yağ özelliği varmış. Bunlar kansere iyi gelen yağlar. Daha sonra tohumundan ilaç yapılabiliyor.
Kenevirden ip yapılabiliyor. Bu ipler çok dayanıklı oluyor. Kağıt yapılabiliyor. Kağıtlar çok dayanıklı oluyor. Osmanlı arşivinden kalan kağıtlar kenevirden yapılma kağıtlardır. Onlar hala duruyor yani.
Hı.
Fransa'da bir köprü varmış. Şu anda adını hatırlamıyorum. O köprü kenevirden yapılmış. Hala ayakta duruyor. 1800 yıllarda yapılmış.
Hı.
Yani binanın dış cephesini ısı yalıtım olarak yapılabiliyor. Plastiğin kullanıldığı her yerde kullanılabiliyor. Yani Henry Ford mesela kenevirden araba yapmış. Araba kaputu yapmış yani kaportasını. Ve reklam olarak çekiyor, geliyor gazetecilerin önünde kaputu çekişliyor ve hiçbir şey olmuyor yani. <laughs> Yamulma falan hiçbir şey olmuyor. Ve o arabanın yakıtını da kenevir yağından üretmiş. Araba tamamen kenevirden yapılma ve kenevir yağından şey yapıyor, çalışıyor.
Adı da Kenemobil.
<laughs> Yani böyle çok önemli bir maddenin önüne aslında uyuşturucu özelliğinden dolayı öne geçmiş. Yani kenevirde THC özelliği uyuşturucuydu galiba.
Evet.
THC olduğundan dolayı öne geçmiş. Mesela erkeği de dişisi kadar dayanıklı. Dişi kenevirden uyuşturucu yapılıyor. Bunlar var. Mesela tarlada bir çam ağacından çok fazla oksijen üretiyormuş ve bir ağaçtan çok daha fazla hızlı yetişebiliyor. 6 ay içinde büyüyebiliyor. Ve yine ilaç istemiyor. İşte yetişirken şey yapılmıyor. Tabii ev ortamı ayrı ama tarlada büyürken ilaç istemiyor. Böcek yiyemiyor keneviri. Gelmiyor böcek yani. Çok dayanıklı bir malzeme olduğu için de tabii kapitalizm bunu istemiyor yani. <laughs>
Ya şimdi ilaç dedin de ilaç sanayinde harbiden kullanılıyor. Benim babam kanser tedavisi gördükten sonra böyle aşırı sinirlenmişti kullandığı ilaçlardan dolayı. Şimdi ona babama da bir tane psikolog geliyor işte yazıyor ilacı, sen çok sinirlisin falan, bu seni sakinleştirir diye. İçinde de kenevir var. Babama dayıyorlar ilacı. Babam sonra çıkıyor cama.
Pamuk gibi.
Pamuk gibi adam boğazdan geçen gemileri izliyor böyle sayıyor. 1, 2, 3. Aa, unuttum. 1, 2.
Ya aslında işte çok yani dediğim gibi kapitalizmin tamamen istemeyeceği bir madde. İlk üretilen kot pantolonlar mesela kot kumaşları kenevirden yapılmış ve çok dayanıklılarmış. Hani zaten belki siz de hatırlıyorsunuzdur. Babanız falan söylemiştir. Eskiden kot pantolonlar kolay kolay yırtılmaz. Çok dayanır falan filan diyen olmuştur yani. Benim etrafımda oldu birkaç söyleyen.
Kesinlikle. Evet.
Onlar kenevir yapımı kot pantolon olduğu için çok uzun ömürler <laughs> boyunca gidiyormuş yani.
Yani bu hani şeyi de söylemeyi unuttum. Mesela çok daha fazla kağıt üretilebiliyormuş normal çam ağacına göre veya diğer bitkilere göre. Ama işte bu hani Amerika'nın oyunları diyebileceğimiz kapsama giriyor. Bakıyor dört büyük markanın sahipleri geliyor hükümete baskı yapıyor işte. Diyor ki bu doları düşürür, bu bizim ekonomimizi batırır diye. Biz bunun THC zararını söyleyelim dünyaya da hadi kötü bir madde olarak bilinsin. Hani Sümerler zamanından beri kullanılan bir bitki bir Amerika'nın şeyiyle bitiyor dünyada.
Kot pantolonu üreten Amerika, yasaklayan Amerika. Nasıl bir Amerika bu arkadaş ya?
Ya aslında yasaklanma konusuna değinecek olursak şöyle olmuş. Rockefeller şey yapmış.
Raka.
Yani o zaman tabii hükümetten adamı falan var yani bayağı.
Amerikan hükümetinde. Kenevir'in bu yükselişini görmüş. Ford'un araba yapmasından sonra zaten dizel olarak da yağını kullanmışlar. Rockefeller bundan çok işkillenmiş yani. Yanına DuPont'u Mupont'u almış işte. <laughs> O zaman plastik şeyi DuPont. Mecliste söz geçirdikleri kişilere işte önergeyi vermişler. Onlar da mecliste önergeyi sunmuş. Kenevirin zararının çok yüksek olduğundan falan. Ve bu şekilde Amerika'da yasak dayatılmış. Daha sonra Amerika ile işbirliği içinde olan ülkelere de yasak dayatılmış. Türkiye'de de bu 80'li yıllarda mı 70'li yıllarda mı ne oluyor?
Özal döneminde.
Süleyman Demirel döneminde teklif etmişler. Ecevit'e teklif etmişler. Ecevit hiçbir şey yapmamış ülkeye. Süleyman Demirel kısıtlamaya gitmiş. Özal döneminde de galiba yasaklama olmuş. Şu anda da ekimi var ama yani yılda 19 ton falan yani. O da ülkenin dişinin kovuğuna yetmez yani. <laughs> O kadar az.
19 şehirde yılda 1 ton üretiliyormuş.
Ha, 1 ton mu?
1 ton. Yani öyle bir bitki ki hani Sümerler gibi medeniyetin kral, hani en baş medeniyet bile bu bitkiyi yani dört baş bitkiden saymış. Hani bir bitki olsaydı bu bitki olurdu yani. O kadar faydalı bitki yani kullanılmadığı alan yok. Ama işte gel gör ki kapitalizme kurban gitmiş.
Aha, çok fazla tepki göreceğiz. Allah değil mi? Bitkinin Allah.
Bip bip yaparız orayı.
Lan nasıl bir bitkiymiş arkadaş ya. Yap yap bitmiyor. Araba yapıyorsun yetmiyor.
Şeyi inceledim mesela uzaya aya adam gönderme mesela şey revaçta oldu ya Türkiye'nin. İşte baktım yatırımlara 5.4 milyon dolar. Hani çok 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 yüksek, çok yüksek bir yatırım değil mi hani uzay için?
<laughs> Onu ben de gördüm.
Ama kenevir sayesinde bence uzaya yatırım yapmaya da gerek yok o kadar. Keneviri kullanırsak.
Şimdi bir şey soracağım. Şimdi biliyorsunuz Rusya'da uzay insanına kozmonot deniliyor. Amerikalılar işte astronot diyor. Şimdi bizim Türkler de demiş ki biz de madem uzay insanı göndereceğiz, biz bu uzay insanına bir isim bulalım. Şimdi isim önerilerinizi alıyorum hepinizden. Sence ne olur Kompresör Altan isim önerisi?
Bence Altan olsun adı. <laughs> Uzaya çıkan. Altan güzel yani.
Sence Allahsız?
15 Temmuz astronot adam.
Sence Sevil?
Sevil diyecek biz bunların cevabını 15 Temmuz'da verdik.
Benim bu konuda bir görüşüm yok. Ama ben sanırım 15 Temmuz'a katılacağım ya.
Ya ben direkt Göktürk olsun.
15 Temmuz.
Aşırı milliyetçi.
Ne olsun?
Göktürk.
Göktürk güzel ya.
Göke çıkan Türk işte.
Ama tamam da yani <laughs> ya NASA 23 milyar dolar ayırmış uzaya.
Göktürk Onot.
Yani bizim ülke 5.4 milyon dolar.
Ya abi
Abi bazen var ya, hayallerde yaşamak güzeldir.
<laughs>
Şimdi hani uzaya Türk yollamak da güzel. Şimdi hangi Türk yollanacak mesela? Ben Serdar Ortaç'ın yollanmasını isterim mesela.
Atilla Taş falan.
Ha, aynen. Mesela Serdar Ortaç'ın orada bir klip çekmesini isterim. Çünkü Serdar Ortaç'ın kliplerini izliyorum bazen. Hani Kubrick tarzı klipleri var ya, böyle mekan dönüyor filan. Ulan nasıl çeker var ya. Oo.
bence Mustafa Topaloğlu gitsin.
Gözleri tamamen kapalı.
Mustafa Topaloğlu'nun şarkılarını biliyoruz zaten. Son albümünün.
Bence Mustafa Sandal gitmeli. Ay'a Benzer Yüreğimin remastered'ını orada görmek isterim ben açıkçası.
O zaman Sadri Alışık'ı uyandıralım, o gitsin yani. <laughs>
Peki sizce zaten bu 19 ilde başlamış ya Tarım Bakanlığı'nın izni hani kontrol altında. Sizce bu dünya üzerinde tekrar revaçta olacak olan bir bitki mi? Veya olursa da kaç yıl sonra olur mesela sizce?
Şimdi ben buna bir cevap vereyim. Bu petrol bitecek, doğalgaz bitecek. Diyecekler ki ana diyecekler. <laughs> Enerjisiz kaldık. En iyisi diyecekler kenevire geri dönelim. <laughs> O zaman başlar herhalde. Ben öyle düşünüyorum.
Ya zaten şu anda Avrupa ülkelerinde ekilmesi yasallaşmaya doğru gidiyor yani. Eken ülkeler var şu anda kenevirin şeyini fark ettikten sonra. Yani tamamen kapitalizmin insanların, daha doğrusu vahşi kapitalizmin insanların yaptığı bir oyundan dolayı kenevir tamamen siliniyor yeryüzünden neredeyse yani.
Ya bu
Ot içen olmasa yani <laughs> Snoop Dogg olmasa <laughs> bugün kenevir diye bir şey kalmayacak değil mi? <laughs>
Abi düşünsenize bir de hani bunu hani savunanlar var ya hani bedava hani şey ayak altına ot içmeyeceğiz diye savunanlar var ya keneviri yasal olsun diye.
Abdurrahim Dilip.
Düşünsene. <laughs> Düşünsene bunun hani propagandasını nasıl yapıyorlar, böyle çekiyorlar <laughs> diye böyle. Sonra moruk biliyor musun bu her şeye faydalıymış insan vücuduna, arabaya, ya bilimum şeylere. Biz bunu yasallaştırmamız lazım. Abdurrahman abi neye bakıyorsun? Gözüm doldu. <laughs>
Ya bu bildiğim kadarıyla hani bu ekonomik şeylerden dolayı Amerika'da hani yanlış bilmiyorsam tam emin değilim de bazı eyaletlerde ara ara yasallaşıyor. Sonra bakıyorlar yine ekonomiye gidiyor bir daha yasaklıyorlar bunu. Hani DEA miydi o narkotik şeyin adı?
Ha.
O uyuşturucu şeylerine fazla yatırım yapmasın diye direkt şey yasaklıyorlar.
Ya ama tamamen uyuşturucu yönünü ortaya çıkarak yasaklıyorlar yani. Faydalı yönlerini kapatarak.
Aynen. Yani insanlar da işte beyni yıkanmış hani insanları beyni yıkayarak uyutarak böyle hani keneviri böyle kötülüyorlar.
Aynen öyle. Aslında yani yasallaştırılsa ve erkek olan bitki ekilmine izin verilse tamamen. Yani çok iyi olur.
Ama şimdi erkek dişi olmadan nasıl yürüyecek o bitki?
E zaten tabii canım.
Ya onun Atatürk Orman Çiftliği'ne koyacaksın o zaman.
Dişisini de koyacaksın ki yanına hani.
<laughs> Oradan tohum üretecek yani.
Ya bak şimdi bir erkeği diktin değil mi? Bu erkek bir depresyona girecek, diyecek ki benim üremem lazım diyecek yani.
Ya tamam. Ya sen zaten onun üreme kısmına geldiğinde kesip alıyorsun yani. <laughs> Olgunlaşıyor orada.
Tamam da hani şey ya şimdi bu şöyle. Şimdi yanına dişiyi dikiyorsun, tamam mı? Yanında da erkek var. Bir arı geliyor işte. Arıyla kuş hikayesini bilirsiniz. Arı geliyor onu işte polenliyor, bunu polenliyor. Böyle üremesi lazım. Yani dişi her türlü kullanılması lazım dişinin.
Peki Selim bu kadar reklamını yaptık, bu kadar övdük bu ürünü. Hala şey olmaması tarafında mısın?
Yani, aslında, işte, dişisinin içildiğini ve erkeğinin içilmediğini bilmiyordum. Tabii ki erkeği içilmiyorsa ve faydalıysa bu kadar, ekilebilir ama ben senin gibi, böyle, bunun muhabbetini bu kadar çok yapan insanları genelde, böyle, şey görüyorum. Gece, işte, arayıp "Abi ya yok mu bir şeyler? <chuckles> Bir 50 liralık yollasana." falan diye.
Evet ben de bu tepkilerden
50 lira mı olmuş ya?
Ben de bu tepkilerden zaten biraz şey çekinir gibi olmuştum da yani. İnsanın niyeti önemli değil mi?
Ya niyet önemli de genelde böyle çarpıtılıyor ve mantığa bürünüyor ya hani böyle yasallaşsın ya işte çok faydalı falan deyip gece böyle.
Ya bu Allahsız Allah aşkına ya.
<chuckles>
Ya zaten senin o dediğin tipler işte sigaranın fiyatı artınca hemen şey hadi ot yasallaşsın da ot içecek ama diyorlar ki yok faydası çok fazla.
Ya şu anda da zaten ekimi var ama tamamen jandarma kontrolünde. Yani elinde olan ne kadar kök olduğunu falan bildiriyorsun jandarmaya. Jandarma her ay gelip kontrol yapıyor yani.
Bir tane video var ya. Komutanım bunlar bizim. <laughs>
<laughs> Şey çok iyi ya, tarlada yakıyorlar ya kenevirleri topluyorlar topluyorlar. Büyük bir ateş yapıyorlar, yakıyorlar ya orada. Etraftaki hayvanları düşünsene. <laughs>
Bir tane polis de uyuşturucu baskında topladığı paketlerle uyuşturucu paketleriyle 2023 uzay yazmış adam. Anca o şekilde çıkarız mı demeye getiriyor anlamadım ki.
Çok siyasete de. <laughs> Adamın meselesi full Allah <laughs> siyaset oldu.
Çok Allah'a karşın oluyorsun çok.
Kaç dakika oldu ya?
15.
15 dakika oldu. Ya biz arada...
Konuşuyoruz, sıkıntı yok.
İsim vermek yok demedik mi?
<laughs> Tamam, sileriz orayı. <laughs>
Yalnız bir şey söylemek istiyorum.
Hı.
Silivri soğuktur, cehennem de sıcaktır. Allahsız.
Yani zaten soğuğu severim.
Duydun mu Allahsız? Ha? Duydun mu?
Soğuğu severim ama cehenneme zaten inanmıyorum.
Ya bu çok böyle korkusuz korkak ayaklarında da bakma ya.
Silivri soğuk. Bir uçak düşse hemen Ayetel Kürsi'yi okuyacaksın Allahsız.
Cin görse ödü kopar. Bir de bütün duaları ezbere biliyor.
Efendim, efendim Selin, efendim?
Uçak düşse diyorum Ayetel Kürsi'yi ezbere okuyacaksın.
Ne? 3 kere hatim eder ya kitabı.
Bu çocuğa ne oldu biliyor musun? Bu çocuk bizim çok sevdiğimiz bir abimiz var.
Ya alakası yok.
<laughs> Sahilde oturuyoruz. Onunla bir muhabbet kurdu. Yarım saat bir saat sonra çocuk ateist oldu.
Ya hayır.
<laughs> Anlamıyorum.
Hayır.
İkna yeteneği yüksekmiş ama.
Selam olsun buradan o abiye.
Efendim?
Abinin ikna yeteneği yüksekmiş diyorum.
Hayır hayır hayır.
Efsane yüksektir.
Alakası yok. Bunlar Mandela etkisine girmiş kendilerini ona inandırıyorlar. Öyle bir şey yok yani.
Ya abimiz işte bu abimize soruyor işte Allah var mı? Bu dağları kim yarattı? O da diyor ki önüne bak kim yaratmıştır? Doğru diyorsun, ben ateist olayım en iyisi dedi. <laughs>
Bu arada o abimiz de Müslüman ha Selin.
<laughs> Yok değil lan.
Müslüman.
İnanmıyorum demedim ya.
Yok Müslüman o.
Şu an var ya
Ya bunun gibi Allahsız değil yani.
Müslüman ya Müslüman. Açalım soralım.
Alevi Alevi.
Heh.
Heh.
<laughs> şey yapsın, taklidini yapsın.
Ha, pirlere niyaz ediyordu işte.
İşte evet, o pirlere niyaz ediyor. İnsan seviyor bu. Ama bizim Allahsız insan da sevemiyor.
Evet,
Erenler aşkına.
Şimdi diğer bir konumuz da influencer. Selin, sen influencerları çok iyi bilirsin. Influencerlar nasıl insanlardır?
evet.
Influencer'lar nasıl insanlardır? Paraya tamah eden insanlardır. Kula kulluk eden insanlardır. <laughs> Şimdi hepsinden hate geliyor bana, değil mi? Ya ne bileyim, böyle çok yapay geliyor bana. Beğenmedikleri ürünleri para için öneren mi ararsın? İşte olmadıkları kişiler gibi davrananları mı ararsın? Gucci çanta alıp ondan sonra onu iade edeni mi ararsın resim çekildikten sonra? Ya influencer'lar böyle insanlar genel olarak.
Ya aslında
Yani sahip olmadıkları bir hayatı yaşıyorlar, öyle söyleyeyim.
tabii haklısın da şimdi benim orada bir şeye müdahale etmem lazım yani. <laughs> Dedin ki beğenmedikleri ürünleri reklam edenler mi diyorsun? Hani mesela eski medyaya yani televizyon medyasına bakarsak oradaki ürünlerin hepsi kanaldaki kullanılanlar tarafından beğenilmiş mi oluyor reklam yapanlar yani?
Hı hı.
<laughs> Hani reklama çıkanlar.
Hayır ama onun reklam olduğunun farkındasın. Influencer'lık daha yeni adı olan bir şey.
Ya
3 sene önce sen o insanları takip ettiğinde onların önerdiği şeyleri gerçekten sevdiklerini zannediyordun. Böyle bir manipülasyon vardı, söyleyemiyorum.
aslında şöyle bir şey var. Reklam yaptığı zaman yani ürünü sana tanıttığı zaman böyle bir amacı olduğu zaman videonun içerisinde veyahut da makalede reklam yapıyorsa bunu belirtmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ücretli tanıtım içerir veya da sponsorlu içerik gibi şeyler yazması gerekiyor ama bizim ülkemizde çoğu YouTuber bunu yazmıyor, yapmıyor.
Hı hı.
Gerçi bütün dünyada yapmıyorlar ama bizim ülkemizde daha fazla.
Evet. Hı hı.
Mesela şey var.
İşte ben de bunu eleştiriyorum.
Abi tamamen karşı olduğum bir konu bu influencer. Mesela adam sen yani sen ne olmuşsun yani bir şekilde şans havalı ünlü olmuşsun.
Sen kimsin?
Bir şekilde ünlü olmuşsun ve sen modanın gidişatına mesela modayla alakalı bir reklam yapıyor. Sen buna nasıl yön verebiliyorsun? IQ'm düşüyor influencer videolarını izlerken. Geçen gün bir tanesi neşe yapmış. Diyor ki bu suluğu tanıtıyorum. İşte suyun bitince içini doldurabiliyorum. Abi bu mu yani? Bu senin statü mü atlattı?
<chuckles>
Ne yapıyorsun sen?
Ya bu detoks ürünleri falan zaten bu influencerlardan gelme. Yani şimdi detoks tamam, çok güzel detoks ama içine yaprağı atıyorsun, limonu atıyorsun, şeyi atıyorsun. Artık hani nasıl bir detoks yapılıyorsa onu diyetisyenlere sormak lazım. Sen hiç detoks yaptın mı?
Hı hı. Ben mi?
Yok ben. Tabii sen. <laughs>
Ben çok sağlıklı besleniyorum zaten. Hani detoks gibi böyle işte içine maydanoz koyup içtiğim su yok ama ıspanak yiyorum evde.
Yok yok.
Hani ben bu şekilde beslendiğim için zaten detoks yapmama gerek yok ki.
Heh, aynen. Mesela gidip evde anasının yaptığı, babasının yaptığı ıspanağı yese daha çok sağlıklı olacak. Gidiyor içine maydanozu atıyor, limonu atıyor, ejder meyvesini atıyor, şunu atıyor, bunu atıyor. Bir de içiyor. Çok güzel tadı diyor.
Ondan sonra ülser.
Sen de denesene diyor. Ben de içiyorum. Bok gibi tadı.
Götüm.
Kanka çok yaklaştırmayın diye.
Yemin ediyorum iğrenç ya. Nasıl içiyorsunuz bunu diyorum. İçiyoruz diyor. Gerçi bir aralar ben de kış çayı içiyordum ama o da iğrençti.
Ya özel.
Aynen. Karışık kış çayı.
Ya
Ama o şeyden iğrençtir bence. O içtiğim bardaklar pek temiz değil.
Olabilir ya.
<laughs> Kararmış bir bardaktan içiyor. Bardağın rengi beyaz halbuki. Yani.
ya oğlum herkes içiyordu o bardaktan. Bir zahmet yani.
Yemin ediyorum ya, nasıl AIDS olmadım şükür ediyorum yemin ediyorum. Herkesin içtiği bardaktan içiyordum ya.
Ya o influencerların ya özentilikten öyle yapıyor çoğu zaman.
Ya çok tabii incelenebilecek bir konu da aslında ama yani bugün influence ben söylemiyorum lan.
Influencer.
Influencer diyeceksin ona.
Influencer bedavacılığı diye bir şey var yani ortada.
He. Aynen.
Influencer.
Evet.
Ya
Mesela geçenlerde gördüm Instagram'da. Instagram.
Background'da.
<laughs> Şimdi bir tane influencer'ımız gitmiş bir otele. Bu hani kış tatil sezonları açıldı ya. Çok ünlü bir otele gitmiş, artık adını vermeyeyim.
Hı hı.
Gitmiş işte oraya, işte anlatıyor, reklamını yapıyor falan falan. Sonra birdenbire reklamını yapmayı kesip kötülemeye başlıyor işte. İşte ilgilenmesi çok kötü, böyle de şöyle de hiç ilgilenmiyorlar da cart da curt da. Sonra otel müdürüyeti, işte halkla ilişkileri bir mesaj yayınlıyor. Diyor ki bu isimli şahıs bizden otelimizde bedava konaklama istedi. Vermedik. Parasını ödemesini söyledik.
Hı hı.
O da bize böyle bir kötü kampanya yaptı. Davacı edeceğiz tarzında bu şekilde, yani ben özet geçtim.
Hı hı.
Şey yapıyor. Yani aynen bak, bedavacılık çok fazla. Abi tamam, lüks şatafat yapıyorsun. Hani millete hava atıyorsun. Bari kendi paranla yap ya. Ne ben niye bedavacılık yapıyorsun ya?
Bir de mesela psikolojileri çok bozuk onların aslında. Bunu biliyor muydunuz? Böyle yeme bozukluğu yaşayanını mı ararsın? Hani böyle mutsuzlar çünkü kendi hayatlarını yaşamıyorlar. Sürekli boyun eğmek durumundalar markalara vesaire.
Ya şaşırım.
Örnek verebilir misin mesela? Hiç gördün mü öyle? Depresyonu.
Yeme bozukluğu yaşayan mı?
Evet, yani depresyon olan, bilimum sıkıntısı olan.
Evet, Duygu Özaslan yaşadı işte bizzat yeme bozukluğu. Daha sonra işte piyasaya işte fotoğrafları falan çıktı selülitli. Ondan sonra ayrı bir psikolojisi bozuldu.
Ya şimdi bende de selülit var da ben depresyona girmiyorum yani.
Neden acaba?
Ama işte o hep medyanın önünde ya. Sen girmezsin tabii. Seni kim görüyor Altan?
ben de selülitin Allah'ı var. <laughs>
Allah var Allah.
Ya sen erkeksin, o kadın. Böyle düşün.
Ne yani? Affedersin, fazla et çıkması güzel bir şey mi?
Et değil onlar ya. Şiş yani. <laughs>
Yok kebap. <laughs> Ya.
Ya şaşırmadım yani o psikoloji şeyi yaşadıklarına, psikolojik sıkıntılar yaşadıklarına hiç şaşırmadım. Siz şaşırdınız mı?
Ya zaten hani bu medyanın önünde olan insanlar genelde gözden düştükleri vakit böyle hani yoksulluk denilen bir noktaya gelebiliyorlar. Hani bu da bir bağımlılık aslında.
Yani aynen like bağımlılığı olabilir adı mesela.
İlgi şeyliği, ilgi slatlığı mıydı o? Neydi bu?
Yok, ilgi orospulu oluyor.
Heh.
İlgisiz kalıyorlar.
Slut işte.
İlgi şerefsizliği.
Slut ne demek ya?
Orospu demek.
Nece?
İngilizce. Sürtük.
Slut. Ya ben dedim Farsçadan mı örnek veriyor? Slut ne ya?
<laughs> O ne lan? <laughs> Şimdi arabayla böyle giderken kasisten geçince <laughs> ses çıkıyor.
Debriyaj sesi. <laughs>
<laughs> Altan'ın gülüşü şöyle. <laughs>